Merhaba. Bugün maç atacağız. Oyun planımız. Bayağı geliştim. Menajer aldım iki yüz bin liraya. Helson bakın göstereyim. Şuradan Helson aldım yüz seksen bine. Sonra buradan da takım oyun tarzını uzun top yaptım. Uzun top da çok güzel. En kötü oynattığı hızlı kontrak. Hızlı kontrak yapınca bakın. elli dokuz altmışlık. O kadar kötü oynatıyor. O yüzden takım oyun tarzını uzun top yapıyoruz. Ve bu kadroya sahip oluyoruz. Ve ilk maçımıza giriyoruz. Tottenham. Ve karşı takım hemen bulundum. Ya bu bir etkinlikten girdim. Böyle etkinliklere katılıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Dünkü videomda kapak fotosu koydum. iki saat yazı yazmaya çalıştım sizin için. iki saat bastım olmadı. Ama Ömer'den dedim, Ömer ben kapak fotoğrafı yapamıyorum. Biraz yardımcı olur musun? Ömer tabii dedi ve söyledi nasıl olduğunu. Ona yazamadım ama bu videoya yazmaya çalışacağım. Pedro, Pedro gidiyor. Pe Golünü mü çaldı? Golünü çaldı. Golünü çaldı abi. Bak. Vuracakken o şey, o, o ona pas attı sandı. Vurdu. Devam ediyoruz. Pedro, Pedro gidiyor. Pedro, Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar, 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 Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar yetişemedi. Kubo, Kubo, Kubo gidiyor. Kubo. Bu ne lan? İsmini okuyayım. Şöyle bir pas atalım Gakpo. Oradan Pedro, Pedro, Pedro. Pedro! Oha! Çüş lan. Ayı gibi vurduk. Bandık lan. Neyse, Neymar Junior. Biliyoruz oğlum, biliyoruz. Videomuza devam ediyoruz. Şöyle vurayım. Vurdu. Pedro! Kafa golü. Neymar'ın ortası. O Brezilyalı vurdu. O Brezilyalı Pedro. Joan Pedro. Neymar da çok güzel vurdum yani. Elime ayağımı sağlık. Çok güzel vurmuşum. Neymar Junior, Neymar. Yok yok lan Pedro. Neymar, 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 Neymar. Şimdi Neymar. Neymar. Hadi Neymar. Zıpla Neymar. Zıpla Neymar. Zıpla Neymar. Şuradan yerden. Yok yok. Bu çok hiç olmadı ya. Ulan en azından birazcık gider diye düşündüm. Kubo. Kubo gidiyor. Kubo. Kubo ağlamadı. Koşuyorlar. En sonunda aldık.
Neymar. Neymar hareketler. Neymar, Neymar. Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Neymar. Uf, bekle, bekle. Ayarları seçmeliyim. Şuradan oynanış ayarlarından sabit. Yerinde kalsın yani. Böyle daha güzel bana. Şöyle. Şuradan şu Pedro nerede? Pedro. Pedro gördüm seni Pedro. Neymar asist yaptı Pedro'ya. Çok saçma bir gol oldu. Pedro'yu aradım burada iki saat. Ha, buldum, verdim. Direkt ceza sahası içi Pedro ayak içi yapıştırdı. Abone olup like atmayı unutmayın. Gidiyoruz. Pedro. Ay. Çok güzel diyor. O hata birazcık daha dibine girip gol atabilirdim ama ben uzaktan şöyle bir falso denedim. Öyle güzel bir falso aldım ama kalenin tam şu üst direk çizgisinden çıktı. Diktim yok. Kubo. Kubo'cum yapma ya. Neymar'ım. Hadi zıpla Neymar'ım benim. Neymar'ım gol at bakayım. Biliyorum. Biliyorum seni biliyorum. Yap bakayım onu. Yok yok lan yapmadı. Niye dans etmiyor bu? Bizim Neymar'ımız zıpla diye mi acaba? Dört tane sapladık bile. Yani kolay oynuyor. Şöyle atak mı alsak lan? Atak yapalım. Puh. Yok yok. Abartmayayım abi ya. Abartmayayım ben. Bak buraya açık. Marquinhos bile atakta lan. Oha! Marquinhos'u kim ata aldı? Bizim menajer ne yapıyor lan? İki tık hücuma aldım. Şeyi de Pedro'ya doğru bak abi. Yok yok olmadı. Marquinhos oradaki biraz. Aha, Allah bittik. Allah. Defansta sadece bir kişi var. Allah'ım. Allah'ım. Yes. Lan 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 lan. Koş. Koş. Adamsın o. Çizgide tuttu. Yürü oğlum. Yürü lan. Koş lan. Koş lan. Koş. Koş. Şurada bir fake yap. Hop. Çek oğlum. Oha. Sen beni sakatlıyor musun lan? Kaleye. Kaleciyle bir tık açılalım şöyle.
Marquinhos. Marquinhos kaleciyi orta sahaya kadar açtım. Kuba'ya verdim. Kuba adama kaptırdı. Adamdan Marquinhos sektim. Bir tane falso dedim. Gol yerden falso. Bu arada hangi takımlısınız yazın. Roblox yakında Roblox'ta bir tane bir oyun buldum. O gelecek. Zıpla Neymar. Hopla Neymar. Altı yatıyoruz. Eskiden ben çok oynardım. Manchester United karşıma az çıkmadı. Manchester değil lan bu. Manchester karşıma çok çıktı. Bir maçta City'ydim. O da o karşıya şansa şey geldi. Manchester United. United bana faul yaptı. Sonra bir kenardan Kevin De Bruyne'la bir vurdum. Oradan Onana Onana Ziyech'in attığı gibi gol attım lan. Kaleciden sektik. Kendi kalesine gol. Şaşırdım orada Master Free falan bastım. Master Free Kick. Yasak mı lan? O bize kaydı ama ben ona kaymayacağım. Kayarsam kötü kart yerim. Kubo. Zıppan. Ya hocam ya. Neyi offside? Ya şurada zıpla Neymar varmış. Zıpla Neymar atacaksın. Ne oldu lan? Kaydır. <laughs> Arkadaşlar pardon. Bu şeyin hata. <laughs> Yok yok benim hata. Ne oldu lan? Ben de anlayamadım ama neyse. Arkadaş biz bu çok top çevirmeleri biliyoruz. Gel. Kaç gel kaç. Yok yok. Koş oğlum. Alırsın. Tamam oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Niye koşmuyorsun? Onu adama mı salıyorsun? Oğlum oha lan. Marquinhos kay oğlum. Kendi adamın olsa da kay. Doğru oğlum, bizim adama niye kaysın? Adamsın. Zıpla Neymar! Zıpla Neymar! Hopla Neymar! Hat-trick! Hat-trick Neymar! Neymar hat-trick! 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 İşte bu. Koş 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 lan! Dı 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 dı. Hocam niye offside ya? Yeter. Bu ne ya? Şey de şey sağ kanattan şeye Neymar oynasaydık.
Ah be, ah be, ah! O oyuncu değiştirmesi falan da yapıyor. Ben oyuncu sokamıyorum. Boş kale atamadık lan. Oğlum oha. Neymar Junior ne yapıyor? Boş kale vurdu. Yanından geçti.
Hayır gol.
Pardon. <laughs> Kardeşim bir anlık tepki verdi. Hayır gol diye. Tamam, devam ediyoruz. Pedro. Yok yok lan Mark. Lan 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 kafam karıştı lan. Şöyle alayım ben. Şimdi Neymar fake shoot. Çek oradan. Yine fake. At yine fake'ini. Lan ben orada pasa basmadım ki. Ya oğlum ölümüne vuracaksın işte. Alayım şunu ben. Şuradan geçeyim. Vuruyor. Vur. Dum. Düşünsenize beşlikten geçiyor. Marquinhos kaleciye kaysın. Koş. Koş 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 koş. Kaldır kaldır. Koş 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 koş. Puh. Oğlum o nasıl falso? Çok güzel vurdu. Emekara topu öyle bir müdahale yaptı. Yani top nereye gitti desem, taca mı desem ben. Topu taca yolladık. O anlamda söylüyorum. Topu taca kadar yolladık. Hop. Lan! Bu adam gol olmalı. Yeter lan yeter. Ya al şuradan kupayla. Şuradan pet. Abim ne oluyor? Niye offside veriyorsun? Oğlum ben buna mı verdim? Ama o, o artık o offside çizgisini geçmiş. Sonra geri gelmiş. Oradan pas attı. Marquinhos bak bu adam buraya verecek. Yok yok lan. Yakındaki bir. Lan oğlum. Marquinhos. Hat-trick'le gidiyoruz. Ama doğru dakika kaç lan? Hat-trick yapan lan. seksen dört. Koş Pedro koş. Pedro koş. Ne yapıyorsun Pedro? Pedro koş Pedro. Pedro koş Pedro. Koş. Koş oğlum koş. Koş. Pedro koş. Pedro. Kubo koş Kubo. Kubo ne yapıyorsun Kubo? Kubo. Kubo yapma Kubo. Ne yapıyorsun be?
Adam bile bile taca atıyor ya. Kubacım. Yapmam. Tamam mı? Güzel dost canlısı da. Oğlum iki saattir omuz vuruyor ya. Hop bak. Şurada. Şöyle yerde. Of! Oy! Kaç kişi yerde alıyor lan şu an? Kaç kişi yerde? onuncu golü atar mıyız? Ne oldu lan? Ben bile göremedim. Dedim şuradan atar mıyız? Bir vurayım dedim. Put diye ışınladım bak. Şuraya geldim. Puh. Sol ayağıyla bir kötü vurdu. Bak bak kaç kişi yerde bak. İki. İki gösteriyor ama dört falan. Bak bak. Ağa saplayacak. Buradan. Puf. Bak bak kaç kişi bir, birkaç kişi. Çok güzel oldu lan. Ve şuradan alayım, koş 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 koş. Aldır aldır koş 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 koş. Pedro. Ne yapıyorsun oğlum? Vur Kubo. Kubo. Kubo ne yapıyorsun Kubo? Kubo gol at. onuncuya gidiyoruz. on gol atarsam like ama ha. Like atın. on gol atarsam like. Lütfen. Lan kaleci benim atağa çıkmış. Lan. Maalesef kaydım. Abi benim kaleci niye? Marquinhos'la kaymışız. beş numaralı formasıyla Marquinhos. Ayağına bir kötü kaydım ha. Oğlum diğer türlü gol olacak. Bizim kaleci atağa çıkmış. Kornerde kafa vurmak için atakta. doksan artı altı bitti. Biliyorum. dokuz gol. İyidir. Ama siz lütfen yine de like atın. Siz lütfen yine de like atın. Siz yine de like atın. üç yıldız adaylı sözleşme. Ve bu videomuz bu kadardı. Diğer videoya gelmek için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.